Robotaksiler hayatımıza dahil olmaya başladı. Düşünsene, taksi çağırdın, araç geliyor ama içinde kimse yok. Sadece sen varsın. Müziği sen kontrol ediyorsun. Taksiciyle öyle havadan sudan konuşmak için zorlamana bile gerek yok. Abi neredesinler? Değişim saatine denk gelmeler, taksiciyi ikna etmeye çalışmalar, taksici gelsin diye hem bahşiş hem de taksimetreyi önceden açtırmaya artık gerek kalmayacak. Uçan arabalar her daim filmlerde ütopya olarak sunulmuş. Ancak uçan arabalardan önce otonom araçlar hayatımızın bir parçası olma yolunda gidiyorlar. Amerika'da Tesla, Google, Uber gibi markalar otonom araçlar piyasasında başı çekiyorlar. Kulağa güzel gelse de işin dikenli kısımları da var. İnsanların bu yeni sisteme karşı güven problemleri yaşamalarına sebep olacak durumda. Uber'in otonom araçları bir yayayı öldürmesi olayı, Tesla'nın otopilot modunun çevreyi yanlış yorumlaması sonrası kazalar. En önemlisi de hala tartışıla gelen robotaksiler bir kazayı engelleyemeyecek durumdaysa yayayı mı yoksa yolcuyu mu koruyacağı sorusu. Bu etik sorular konuşulmaya devam ediyor. Bu alanda gelişmeler devam ederken bizler de acaba bu otonom araçlar ülkemizde ne zaman gelecek diye düşünmedik değil. Ne zaman gelir bilinmez ama bu teknoloji haberi taksicileri pek de mutlu etmeyecek.
Thank you very much. Seninki ne kadar?
Tövbe abi, benimki ne kadar ne burada yazıyor işte.